Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Alperen. Bugün Chery Tiggo sekiz Pro Max inceleyeceğiz.
I'm just calling to say I. To say.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Tiggo sekiz Pro Max aracımızın yanındayız. İncelemesini gerçekleştireceğiz. Bursa Chery Gönye Bayisi'ndeyiz. Destekleri için ve bu aracı incelemeye izin verdikleri için kendilerine çok teşekkür ederiz. Öncelikle dış görünüşünden başlayıp sonra teknik detaylarına, sahip olduğu paketlere, ne gibi özellikleri var, kullanıcıya ne gibi şeyler sunuyor, bunlardan bahsetmeye çalışacağız. Özellikle Türk piyasasında Çinli markalara karşı biraz ön yargılar mevcut. Bu aslında ön yargıları kırabilecek bir model. O yüzden de tüm detaylarıyla videoda yer vermeye çalışacağız. Ön taraftan başladığımız zaman aslında yollarda görmeye alışık olduğumuz bir model. Çünkü çok fazla tercih ediliyor artık. Çok heybetli bir model. dört nokta yedi metre heybetiyle birlikte ön panjurda da aynı tasarımı devam ediyor. Tabii ki ön panjurda özel bir detayımız mevcut. Bunlar elmas kesim olarak geçen detaylar. Panjurumuzun yanında farlarımız yine çok fazla detay barındıran full L E D özellikli. Farlarımız L E D, gündüz farlarımız L E D, sinyallerimiz de L E D. Aynı şekilde sislerimiz de L E D olarak sunulmuş bu araçta. Aracın malzeme kalitesi çok yüksek. E, çoğu şeyi premium kullanılmış. Zaten videonun içinde bahsettiğimiz detaylardan bunları da siz de anlayacaksınız. Çünkü bu aracın lastiğinden içindeki döşemelerinin kalitesine, torpido kalitesine kadar her şey çok kaliteli malzemelerden üretilmiş. Bunları da aynı şekilde sizlere sunmaya çalışacağız. Biraz da aslında yan tarafından bahsedelim şimdi. Şimdi aracın yan tarafına geldiğimiz zaman aslında çok fazla krom detaylar mevcut. Altında ve üstünde olmak üzere krom detaylar, kapı altlarında yine krom detaylar mevcut. Farlarda bahsettiğimiz L E D özellikler, sinyallere geldiğimiz zaman da yine aynalarımızın üzerindeki sinyallerde bu L E D özelliği mevcut. Dediğimiz gibi araçta çok fazla premium malzeme kullanıldığı için bütün detaylarda bu premium özellikleri görebiliyorsunuz. Bu aynı şekilde lastiklerimizde de mevcut. Lastiklerimiz Continental Premium Contact C modeli. Jantlarımız on dokuz inç. Aşırı bir şekilde uyum sağlamış bir büyüklük diyebiliriz. Arka camlara geldiğimiz zaman fabrikasyon olarak da filmlerimiz mevcut. Bu detay da gerçekten güzel olmuş. Şimdi aslında detaylardan çok hızlı geçiyormuş gibi gözüküyor olabilir ama tüm detayları daha da detaylandırarak bir kullanıcı gözünden, dışarıdan bakış gözüyle yine yorumlamaya çalışacağız. Sizinle paylaşmaya çalışacağız. Arkadaşlar aracımız daha önce bahsettiğimiz gibi dört nokta yedi metre. Bu dört nokta yedi metre oluşunun aslında avantajlarından bir tanesi de hem bagaj hacminin çok yüksek olması, gerçekten uzun bir araç, aile aracı ve yedi koltuk olabiliyor. Ön taraftaki şıklık arka taraftaki sportiflikle birleştiği zaman gerçekten Chery çok güzel bir iş çıkartmış ortaya. En çok dikkat çeken özelliklerden bir tanesi tek parça stopumuzun olması. Bu gerçekten araca harika bir görünüm vermiş. Şimdi araçtaki detaylar anlat anlat bitmiyor. Aslında arka tarafta bahsettiğimiz şeylerden sonra yine ufak detaylardan biraz daha bahsetmek istiyoruz. Bu da stop üzerindeki tasarımlar olacak. Sanki böyle bir balık sırtı gibi bir tasarım mevcut. Bu da gerçekten harika bir görünüm sunmuş. Yine aynı şekilde bunlara eklemek istediğim bir özellik daha var. O da arka camın yine fabrikadan filmli geliyor oluşu.
Bunun yanı sıra yine spoilerdeki uzunluk detayıyla arka bagajdaki stopun tek parça ve uzun oluşu aslında birbirini mükemmel kombinlemiş. Tabii bu sportiflik egzoz başlıklarıyla birlikte kombinlenmiş. Burada dört tane egzoz çıkışımız görünüyor. dört egzoz çıkışıyla beraber dediğimiz gibi gerçekten sportif bir görüntüye elde edilmiş. Aracımız bir S U V. Bu S U V oluşunun da aslında avantajlarından bir tanesi bagaj hacminin yüksek olması. dört yüz seksen litrelik bir bagaj hacmi sunuyor bize. Aynı şekilde ekstra koltuklara ihtiyacınız varsa beş artı iki sistem olacak şekilde yedi koltuk olarak da kullanabiliyorsunuz. Bu detayları da burada görebiliriz. Şimdi biraz da teknik detaylardan bahsedelim. Bu teknik detaylardan bahsetmesi için Esra Hanım yanımızda. Hoş geldiniz tekrardan. Teşekkür ederiz destekleriniz için.
Merhaba, hoş buldum. Rica ederim.
O zaman lafı size bırakıyoruz.
Tamamdır, ben anlatayım.
Detayları dinliyoruz.
Bu gördüğünüz araç Tiggo sekiz Pro Max Exceptional versiyonu, yani full paket olarak geçiyor. Araç zaten iki versiyon olarak geliyor bizlere. Exceptional versiyonda dış tasarımdan bahsetmiştir arkadaşlar. İç tasarım olarak araç bir altı motor, yüz kırk beş beygir ve iki yüz yetmiş beş tork gücüyle geliyor sizlere. Aracımızda D C T şanzıman, yani çift kavramalı şanzıman bulunuyor. Ek olarak da süspansiyon sistemi bağımsız süspansiyondur. Bu araçta yine dış tasarım dışında iç kısma geldiğimiz zaman beş yüz kırk görüş sistemi, yani aracın altını dahi gösteren kamera sistemiyle teslim ediyoruz. Sony ses sistemi, kablosuz şarj, uzaktan çalıştırma, anahtarsız giriş çıkış, onun dışında koltuk ısıtma, hafıza sürücü koltuğu, koltuk soğutma, head-up display, birçok donanımla yine müşterilerimizi kavuşturuyoruz.
Teknik detaylardan bahsettiği için Esra Hanım'a çok teşekkür ederiz. Biraz da şimdi soru cevap olarak ilerlemek istiyoruz.
Rica ederim.
Bununla alakalı sormak istediğimiz sorular var. Öncelikle Esra Hanım, garanti süreci nasıl işliyor? Kaç yıl, ne kadar süre, ne kadar kilometre?
Hemen aktarayım. Ee, Chery'nin araçlarında garanti süreci beş yıl ya da yüz elli bin kilometredir.
Hı hı.
Hangisi önce dolarsa o şekilde garanti kapsamınız sona ermiş oluyor.
Hı hı. Peki diyelim ki araçta arıza yaşadık. Bu arızada sizin tarafınıza geldiğimiz zaman parça sıkıntısı yaşıyor muyuz?
Hı hı.
Ne gibi artıları var diğer markalara göre? Bunlardan bahsedebilir misiniz?
Onu da aktaralım hemen. Ee, öncelikle bizim yedek parçamız İstanbul'daki depomuzdan geliyor.
Hı hı. Hı hı.
beş bin metrekarelik bir depomuz var. Yani bir fabrika büyüklüğünde düşünebilirsiniz. Ek olarak bir kaza durumunda ithal bir parçaya ihtiyacınız olursa eğer, yasal temin süreniz neyse o süreçte zaten yedek parça teminatınız sağlanmış olur. Türkiye genelinde elli dört yetkili satıcı, kırk sekiz tane de yetkili servis bulunmakta. Biz Bursa olarak iki tane yetkili servisle sizlere hizmet veriyoruz.
Aracımız çok şık ve çok heybetli. Aslında albenisi de çok yüksek. Öncelikle ben şunu sormak istiyorum. Bu aracı satın almak isteyen birisi ne gibi kampanyalardan yararlanabiliyor, ne gibi avantajlar mevcut?
Hı hı. Öncelikle bu araç D segmentte lider Pozisyonda. Çünkü tam olarak fiyat performans ürünü. Ayrıca benzer araçlarda bu donanımlara sahip olabilmek için hep ekstralar ödüyorsunuz. Chery'de böyle bir sistem yok. Bir şey de eklemiyorsunuz, bir şey de çıkaramıyorsunuz. Biz size her seferinde full artı full bir araç vermiş oluyoruz. Aracımızın liste fiyatı iki milyon yedi yüz elli bin T L, kampanyalı fiyat olarak iki milyon üç yüz seksen beş T L'den yardımcı oluyoruz. Vergi levhalı müşterilerimize özel KOBİ'de dört yüz bin sıfır faiz altı ay ticari kredi imkanımız mevcut. Vergi levhası olan araç almak isteyen insanlar showroom'a gelebilir. Zaten kredi hesaplamaları yapılır. Araçla alakalı da bilgi veririz.
Gerçekten harika fırsatlar. Çok teşekkür ediyoruz destekleriniz için tekrardan.
Rica ederiz. Her zaman bekleriz.
Çok teşekkürler.
Sizleri de her zaman bekleriz.
Evet arkadaşlar, dışındaki detayları anlattıktan sonra bir o kadar daha aracın içinde de detay mevcut. Onlardan da bahsetmek istiyoruz elimizden geldiğince. Öncelikle kapılardan başlayalım. Kapıların rengi inanılmaz güzel. Bu rengin yanında yine mat krom tasarımlarımız da bunlarla birlikte bezenmiş. Aracın aslında o kadar çok tuşu var ki her yerinde bir özellik koyulmuş. Aracın sürücü koltuğuna oturduğumuz zaman aslında daha çok size dönük bir torpidoyla karşı karşıyayız. Buradaki tüm özellikler sadece sürücünün odağında konumlandırılmış. Harika bir tasarım mevcut. Torpido rengimiz, kumaş kalitemiz, deri kalitemiz gerçekten inanılmaz. Araçta kullanılan gerçekten her şey premium olarak kullanılmış. Direksiyon tasarımına geldiğimiz zaman çok şık ve sportif duran bir direksiyonumuz mevcut. Direksiyonun üzerinde dokunmatik değil ama çok ufak bir kuvvetle bastırabileceğiniz butonlar mevcut. Aracımızda hız sabitleme, şerit kontrol gibi özellikler de mevcut. Onların ayarlarını da bu şekilde yapabiliyoruz. Ön tarafımızda aslında torpidonun üzerinde yarısından fazlasını kaplayan ekranlardan bahsetmek istiyorum. Burada yirmi dört nokta altı inçlik bir ekranımız mevcut. Bu ekranda CarPlay ve Android Auto seçeneklerimiz mevcut. Aynı zamanda aracın içerisinde sesli komut seçeneği de kullanabiliyorsunuz. Böyle bir özellik de var. Hiçbir yere dokunmadan sadece yapmak istediğiniz şeyi araca söyleyerek yaptırabiliyorsunuz. Bu da gerçekten harika bir detay olmuş. Bunların yanında tüm ayarlarınızı ekrandan yapabildiğiniz gibi yine konsol üzerinde bazı dokunmatik tuşlar da mevcut. Bunlar klima ile alakalı soğutma veya ısıtma, ön cam, arka cam buğularını temizlemek için seçeneklerimiz mevcut. Buradan fan hızımızı da ayarlayabiliyoruz klima ile alakalı detaylar da burada mevcut. Aracın içerisinde kullanılan tüm malzemeler çok fazla kaliteli. Yani çok premium hissettiriyor gerçekten. Çok kullanıcı odaklı. Torpidonun altındaki tasarıma gelecek olursak öncelikle şundan bahsedeyim. Yani bir kullanıcı olarak uzun yol, şehir içi, bu tarz trafikli veya yoğun sürüş, uzun sürüş gerektiren durumlarda sağ kolun ağrımasıyla alakalı bir problem mevcut. Burada da kolçağı öyle güzel ve kaliteli yapmışlar ki hiçbir problem yaşamadan burada kullanabiliyorsunuz bu kolçağı da. Vites topuzuna geldiğimiz zaman harika bir tasarım yine bizi burada karşılıyor. Aynı şekilde burada park butonumuz bu şekilde ve ileri geri alarak viteslerimizi de ayarlayabiliyoruz. Bunların yanı sıra elektronik park frenimiz var. Onu da buradan ayarlıyoruz. Yokuş kalkış desteğiyle alakalı seçeneklerimiz de mevcut. Burada start stop butonumuz Dörtlü flaşörümüz de buraya konulmuş. Bununla alakalı bir de tekrardan ekrana dokunmadan buradan ses açıp kapama gibi seçenekleri ayarlayabildiğimiz bir tuşumuz da mevcut. Aynı şekilde buradan ayarlayabildiğimiz gibi direksiyonun üzerinden de ayarlayabiliyoruz. Aracın her tarafında bir tuş, her tarafında bir fonksiyon olduğu için bunlar da tabii ki çok güzel detaylar. Biraz da kolçağımızın altındaki alandan bahsedelim. Burası gerçekten o kadar büyük bir alan ki yani buraya istediğiniz her şeyi koyabilirsiniz. Biraz da ön tarafa gelelim. Burada iki tane bardaklığımız mevcut. Gerçekten büyük bardaklık. Burada istediğiniz tüm her şeyi koyabilirsiniz. Aynı şekilde küçük su şişelerini vesaire sıkıştırabilmek için de burada tırnaklarımız mevcut. Bu tırnaklar yine küçük olan pet şişeleri, cam şişeleri sıkıştırıp hazneye oturtturabiliyorsunuz bu şekilde. Evet, bu kısma geldiğimiz zaman da kablosuz şarj seçeneğimiz mevcut. Aynı şekilde buradan da telefonumuzu koyup şarj edebiliyoruz. Buradan da Type-C çıkışımız ve U S B çıkışımızla da telefonlarımızı ve elektronik aletlerimizi şarj edebiliyoruz. Evet, koltuklara geldiğimiz zaman da kullanılan deri kalitesi gerçekten muazzam. Çok premium bir işçilik mevcut. Oturduğunuz zaman sizi belinizden ve bacaklarınızın yan tarafından gerçekten kavrayan, rahat hissettiren bir tasarıma sahipler. Koltuklarımız hafızalı. Ayarlarınızı kaydedip daha sonrasında tek bir tuşla yine aynı ayarlara getirtirebiliyorsunuz. Koltuklarımızda ekstradan şöyle bir özellik de mevcut. Isıtma ve soğutma seçenekleri var. Bunları da ekrandan ayarlarını yapabiliyorsunuz. Yukarıya geldiğimiz zaman aracın her tarafında kullanılan aydınlatma teknolojisi L E D yine aynı şekilde burada da kullanılmış. Bu şekilde iç aydınlatmalarımızda çok güzel bir tasarıma sahip. Bunların yanı sıra arka taraftaki iç aydınlatmalarımıza tek tuşla buradan erişebiliyoruz. Bunların altında gözlük gözümüz mevcut. Burada da gözlüklerimizi koyabiliriz. Bu butonların yanında bir S O S butonu var. İnşallah kullanmak nasip olmaz diyelim. Buradan da acil durumlarda S O S butonuyla acil yardım çağrısında bulunabiliyoruz. Aracımızda cam tavan mevcut. Cam tavanımızın yanı sıra sunroofumuzu da açabiliyoruz. Aracımızın içi çok ferah. Bunlara artı olarak ekstradan cam tavan ve sunroof özelliklerinin olması da aracın içerisine ekstradan bir konfor ve ferahlık sağlamış. Gerçekten harika hissettiriyor. Arka tarafına geldiğimiz zaman yine o ferahlık burada aslında asıl anlaşılabilir olduğu yer burası diyebiliriz. Araçta inanılmaz bir diz mesafesi var. Yani koltuk burada yaklaşık on beş yirmi santim daha geriye gelse yine de sizi sıkıştırmayacak bir pozisyonda oturabiliyorsunuz. Arka yolcular için de yine konfor detayları gerçekten bu arabada ciddi anlamda düşünülmüş, emek verilmiş ve detaylandırılmış. Ee, burada iki tane klima menfezimiz var. Klima menfezlerimizin altında U S B A ve Type C olarak çıkışlarımız mevcut. Yine ön tarafta bahsettiğimiz gibi burada da teknolojik cihazlarımızı, elektronik cihazlarımızı şarj edebiliyoruz. Bu klima menfezinin üzerinde sarı yazıyla bir Tiggo detayı var. Bu kısmın altına geldiğimiz zaman neredeyse bir telefon alabilecek kadar diyebiliriz. O kadarlık bir bölmemiz daha mevcut. Yine kullanışlı tabii ki. Ön tarafı anlatırken bahsetmiştik. Kolçak gerçekten çok rahattı. Aynı şekilde arka yolcular için de burada kolçak mevcut. Bu kolçak da gerçekten çok yumuşak ve rahat hissettiriyor. Bunların yanı sıra iki tane bardaklığımız var. Önden farklı olarak burada bardağınızı veya cam şişenizi, pet şişenizi sıkıştırmak için bir tırnaklı yapı yok da Daha böyle e, silikon diyebileceğimiz bir malzemeden aparat yapılmış. Yine aynı şekilde içeceklerinizi burada rahatça koyabilirsiniz. Şimdi biraz da motoruna geçelim aracın. Şimdi bu kadar heybetli bir araç tabii ki güçlü bir motora sahip olması gerekiyor. Burada da bir nokta altı litre bin altı yüz C C turbo bir motor tercih edilmiş. yüz kırk beş beygir, iki yüz yetmiş Newton metre torka sahip. Şurada güzel bir detay var, onu anlatmak istiyorum. Normalde bildiğiniz gibi araçlarda kaputu bir kere çeker, mandalı açar, o şekilde açarsınız. Burada da sistem bu şekilde. Bir kere çekiyorsunuz, kaput açılıyor. İkinciye çektiğiniz zaman sanki mandala basmışsınız gibi kaput bir kademe daha kendini kaldırıyor. Kaputa geldiğiniz zaman da yine süspansiyon sistemi sayesinde tek parmağınızla yukarı ufaktan ittirip bu şekilde açabiliyorsunuz. Bugünkü videomuzun konuğu tiggo sekiz Pro Max'ti. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz aşağıdaki beğen butonunu kullanmayı, bizimle alakalı görüşleriniz varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Tekrardan teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. <laughs>